Mehmet Zihni Efendi'nin e, ilmihal şeklinde fıkıh eseri olan Nimet İslam'da yeni bir kitap, yeni bir konu namaz, yani Kitab-ı Salat, namaz hakkındaki bir bölümle okuyoruz. Kitab-ı Tahare, yani temizlikle ilgili kitapların oluşturmasında e, oradaki ifadeye göre Kitab-ı Salat namaz hükümlerinin beyanı için akdedilmiş bir bab demektir. Namaz hükümlerinin e, iç, yerine getirilmesi için oluşturulmuş bir bab demektir. İçindeki bölümler, müstakil alanlar namaz meseleleridir. Salat namaz demektir. Kitab-ı Salat da namaz kitabı. Namazın mekruh vakitler kısmında zikrolunacağı üzere e, farz, vacip, sünnet, müstehap, mekruh ve menhi olanı vardır. Namazın e, ileride anlatılacağı üzere farz, vacip, sünnet, müstehap, mekruh ve yasak, menhi olanı vardır. Bunun dipnotunda şöyle diyor. Netifte buna e, fazilet denilmiştir. Evet. Burada e, farz olan namazdan başlayarak ona salavat-ı mektube diyeceğiz. Yani farz e, ketebe yazmak demek. Mektup, sa, salavat-ı mektube e, yazılmış namazlar ne olarak yazılmış? Görev olarak yazılmış, farz olarak yazılmış. Salavat-ı mektube dendiği zaman farz kılınmış namazlar anlamına gelmektedir. Ve onun farz edildiği e, vakti e, evkat ve rekat adetiyle, o vakitleriyle ve rekat sayısıyla e, farz olunmasının hikmetini ve sebebini, şartlarını, hükmünü ve rüknünü, sıfatlarını beyan edeceğiz. Salat, lügatta dua ve şeriatta da erkan-ı ma- malume, yani bilinen rükünlerle beraber ve ef'al-i mahsusa ve özel fiillerle beraber cemi salavattır. Yani e, bir içinde toplanan e, salavatlar salavattır. Namaz kılana musalli denir. Salat Şimdi her şeyin sevgili e, dinleyenler, her şeyin bir sözlük anlamı vardır ve sözlük anlamı olduğunda çok geniş bir anlam içerir. Bu, bu konuda e, mesela salat dediğin zaman Arapçada e, en geniş anlamla dua bir salattır. E, ve duadan başka Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, salavat etmek, yani onun şanını, şerefini yüceltmek, o da bir salattır. E, Peygambere salavat getirmek de salat kelimesinden gelmektedir. Kıldığımız namazın da Arapçadaki anlamı salattır. Ee, şeriatta salat dendiği zaman namaz anlaşılır. Namaz nedir? İşte belli rükünleri olan, bilinen bu rükünlerle özel bazı fiiller, işte rükûdur, secdedir, kıyamdır gibi e, ve belli özel e, fiilleri olan bir ibadettir. E, ve anlamı budur. Namaz kılan kişiye de e, ya da musalli, yani namaz kılan anlamında musalli denir. Evet, namaz hakkındaki okumaya inşallah devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar.